Merhaba, Şeyma ben. İstanbul Üniversitesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı okuyorum. 2. sınıf öğrencisiyim. Geldiğiniz için teşekkür ederim hepinize. Hoş geldiniz. Hemen başlamak istiyorum çünkü biraz zaman <laughs> sıkıntısı yaşayacak gibiyim. Ben geçtiğimiz yaz 4 Temmuz'dan 18 Eylül'e kadar Paris'teydim. Paris 2024 Olimpiyat ve Paralimpik Oyunları'nın gönüllü çalışanlarından biriydim. Şimdi bu 3 aylık süreci ve biraz da arka planını konuşacağız sizinle. Önce başvuru sürecinden bahsedeyim istiyorum. Ben 2022'nin Ekim ayında sosyal medya üzerinden Paris 2024 için dünyanın dört bir yanından gönüllü alımı olacağını öğrendim. Bunun haberini aldım. Sonra Fransız edebiyatı okuyorum. Biraz da romantize <laughs> ettim hemen olayı. Dedim ki benim bölüme başlayacağım yıl olimpiyatlar Paris'e geliyorsa orada benim için bir şey olması lazım. Başvurmayı kafaya koymuştum öyle. Sonra 23 Mart 2023'te başvuru portalı açıldı. Ben 18 Nisan'da başvurumu yaptım ve 3 Mayıs'ta da portal kapandı. Başvurmak için sadece iki şart var aslında. Biri Ocak 2024'te 18 yaşına girmiş olmanız. Diğeri de İngilizce veya Fransızcanın en azından birini iyi biliyor olmanız. Başvuru içeriğinden birazcık bahsedeyim. Sizi tanımak istiyorlar. Klasik bir başvuru aslında. Farklı olarak yapmanız gereken tek şey 180 soruluk. Her biri 90 sorudan oluşan iki aşamalı bir kişilik testine girmeniz. Bu testin sonucunda ekranınıza böyle belirli görevler düşüyor ve sizi nerede çalıştırırsak sizden maksimum verimi alırız. Aslında bunu tespit etmek istiyorlar. Bunun için de o 180 soruluk teste giriyorsunuz ve test sonucunda gelen görev yerlerinden ve görevlerden beğenmedikleriniz varsa eleyebiliyorsunuz siz yine içinden. Sizden herhangi bir fotoğraf veya pasaport bilgisi başvuruda istemiyorlar. Yani kabul sürecinize dış görünüşünüzün veya pasaport tipinizin herhangi bir etkisi yok, bu bir kriter değil. Kabul alırsanız kabul aldıktan sonra eklemenizi istiyorlar. Ve konaklama konusunda Paris 2024'ün aldığı hiçbir sorumluluk yok. Eğer kabul alırsanız kendi başınızasınız. Kendi başınızın çaresine kendiniz bakacaksınız. Ulaşım için sadece Paris içinde kullanabileceğiniz ve belirli tarihlerde sadece kullanabileceğiniz bir ulaşım kartı veriyorlar. Navigo diyorlar. Akbil yani onların. Beslenme için de yine mesai günlerinizde sadece ve günde bir öğün olacak şekilde oradan beslenmenizi karşılayabiliyorsunuz. Bunun dışında niyet mektubu yazıyorsunuz. Deneyiminiz varsa bunu belirtiyorsunuz daha öncesinden. Tarih aralığı, hangi tarihlerde müsaitsiniz bunu belirtiyorsunuz ve yine görevlendirmek istediğiniz konumu seçebiliyorsunuz. Çünkü Paris'in dışında da yaklaşık 10 şehirde sürdürüldü oyunlar.
Bundan sonra kabul sürecine giriyoruz. 2023 sonbaharda ben artık telefon başında mail beklemeye başlıyorum. Çünkü olumlu ya da olumsuz her türlü dönüşün sonbaharda yapılacağını söylüyorlar. Ama Eylül bitiyor, Ekim geçiyor, Kasım oluyor. Ben hiçbir şey almıyorum. İyice de bir düşüyorum o ara tabii. Sonra günlerden bir gün, o da geçen yıl bugünmüş, <laughs> 7 Aralık günü, ilk teklifimi alıyorum. Ben Paralimpik oyunlarında La Defense Arena'nın önünde karşılama takımından biri olur musun diyorlar bana bu tarihler arasında. Ben de tabii olurum <laughs> diyorum, neden olmayayım. Kabul ettim hemen. Sonra 20 Aralık'ta ikinci teklifimi aldım. Bu sefer olimpiyat oyunları için Olimpiyat Köyü'nün içinde ulaştırma takımından biri olur musunuz diyorlardı. Teklifleri kabul veya reddetmek için 10 gününüz var. 10 gün içinde herhangi bir dönüş yapmazsanız otomatik reddetmiş sayılıyorsunuz ve bir teklifi reddederseniz, ay yok bu bana uymuyor, başka gelir belki gibi bir seçenek yok. Reddederseniz sizle işleri bitiyor yani. Ben bu ikinci teklifi kabul ettikten sonra ilk teklifim değişti. O da Olimpiyat Köyü'nde yine ulaşım ekibinden biri olarak çalışmaya döndü. İyi ki de dönmüş çünkü köyün içinde çalıştıktan sonra başka bir yere yollansam <laughs> epey üzülürdüm. Çünkü Olimpiyat Köyü dediğimiz yer sporcuların konakladığı yer biliyorsunuz. Bundan sonra bir bekleme sürecine girdik ve 23 Mart 2024'te 45 bin tane gönüllünün birlikte tanışacağı bir tanışma toplantısı düzenlediler La Defense Arena'da. Birazcık işin şovuydu aslında. Asıl amaç üniformaları tanıtmak. <laughs> Size de getirdim görün diye. Bu üniformalar biraz her türlü hava koşuluna uyması planlanan ama yine de Paris'te bizi korumaya <laughs> yeterli olmayan üniformalar. Yağmurluk çıkıp yeleğe dönüşebiliyor, pantolon yine şorta dönüşebiliyor. Böyle bir tasarım. Ona sonra <laughs> geleceğiz. Bu 23 Mart'taki toplantıdan sonra Mayıs ayının sonunda online eğitimlere giriyoruz. Bu aslında ilk başta tüm gönüllülerin alması gereken havuz dersler diyeyim. Olimpiyatın misyonu nedir, gönüllülük nedir, atletlere karşı, engelleri olan insanlara karşı yaklaşımımız nasıl olmalı, tutumumuz nasıl olmalı, takımımızla nasıl uyum içinde çalışabiliriz gibi. Bir de işte tehlike durumlarında şiddete maruz kalırsak gasp, sözlü veya fiziksel taciz ya da mobbing patronlarımız tarafından böyle durumlarda kimlere ulaşabiliriz ve kim bize yardımcı olabilir? Bunları öğrettikleri dersler alıyoruz. Bundan sonra herkes kendi takımı özelinde, ben mesela ulaştırma takımı nerede ne yapar bunları öğrendiğim belli başlı derslere girdim. O dersleri de tamamladıktan sonra 4 Temmuz günü benim için Paris yolculuğu başlamış oldu.
7 Temmuz Pazar ilk defa benim Paris'e indiğim yer. Kaldığım yer Paris'e trenle 30 dakika mesafede, birazcık daha kuzeyde bir bölgeydi benim. Ama Olimpiyat Köyü'ne sadece 2 duraktı trenle, o bayağı işime yaramış oldu. Paris'e birazcık uzaktı ama olsun, zaten çok gezemedim <laughs> dediğim gibi. Pazar günü akreditasyon ve üniformamı teslim almaya Paris'e indim. Akreditasyonumuzu alıyorsunuz. Bununla birlikte size talep ederseniz bahsettiğim ulaşım kartını da veriyorlar. Sonra akreditasyonunuzla gidip üniformanızı alıyorsunuz. Üniforma çantasının içinde de 4 tane tişört, 2 tane pantolon, bir çift ayakkabı, 4 çift çorap, bir de yağmurluk var. Bir bel çantası, bir de şapka var aslında ama şapkam bugün aramızda değil çünkü şapkam çalındı. <laughs> Paris'in şanındandır. Şapkam çalındı. 9 Temmuz Salı günü bizim ulaştırma ekibi için saha eğitimi vardı ve ilk defa köyle tanıştım ben aslında. Köye ilk girişim o gün oldu. Ve bize yerinde birebir işte ulaştırma ekibi köyün içinde ne yapabilir, nerede nasıl çalışabiliriz bunları anlattılar. Ben köyle tanışmışken ufak bir sizi de tanıştırmak istiyorum. Çünkü mesela benim bir olimpiyat köyünü ilk defa görüşümdü ve öncesinde herhangi bir fikrim yoktu nasıl bir yer olduğuna dair. O yüzden siz de merak edersiniz diye düşünüyorum. Olimpiyat köyü yapımı 29 Şubat 2024'te tamamlanıyor ve Home Away from Home misyonuyla açılıyor. Bu da işte evinizden uzaktaki eviniz. Her türlü ihtiyacı karşılaması planlanıyor ve bence gerçekten de bizim o gün mesela tüm turu tamamlamamız 3 saat sürmüştü. Adım adım her yerine gezmemiz köyün. Çünkü toplam büyüklüğü, şöyle bir planı var aslında. <laughs> Çok bir şey anlaşılmayabilir. Ama toplam büyüklüğü 70 futbol sahasına eşdeğer bir köy. Bizim Türkiye'nin binası şuradaydı. <laughs> Aradan Sen Nehri falan geçiyor. Gerçekten büyük bir alan. Bundan sonra 12 Temmuz Cuma günü ben ilk iş günüm, işe başladım. Sabah mesaisiyle başladım. 6.30'dan öğlen 2.30'a kadar çalışıyorsunuz. TPC dediğimiz yer, birazcık iş tanımlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü çok havada <laughs> kalacak o zaman. TPC ve Main Entry dediğimiz yerler, köye giriş çıkışların kontrol edildiği noktalar. TPC daha sporculara ve delegasyonlara yönelikken Main Entry'den VIP dediğimiz yüksek korumalı, daha önemli kişiler girip çıkabiliyor. Mesela Macron ya da bir gün İspanya'nın <laughs> kralı köye gelmişti. Mesela o Main Entry'den girdi. Oralarda giriş çıkışları kontrol ediyorsunuz ve şoförün, yani ulaştırma ekibi olarak şoförün bir ihtiyacı olursa, bir sorusu falan olursa onu yönlendirmeniz bekleniyor.
Pablo Neruda ve Siam Dağı dediğimiz yerler otoparklar aslında. Pablo Neruda açık bir otopark, Siam Dağı da 13 katlı bir otopark. Siam Dağı köyün içinde ama Pablo Neruda köyün dışında kalıyor. Oralarda da biz delegasyonlara arabalar veriyoruz. Çünkü şehrin içinde çoğu yer güvenlik önlemlerinden dolayı kapalı. Araçla giriş yapamıyorsunuz ama delegasyonların her türlü maça veya şehir içinde ulaşım sağlamaları gerektiği için biz onlara kendi arabalarımızdan veriyoruz ki zaten işte belli QR kodu var. Paris 2024'e ait bir araç olduğu belli. Gidip onunla rahat ulaşım sağlayabiliyorlar. Biz bu otoparklarda onlar gelip teslim almadan önce aracı onlara hazır ediyoruz yani. TM dediğimiz yerde Transport Mall. Burası köyün içindeki bir otogar aslında, otobüs garı. Oradan işte aslında görselleri de var. Oradan atletler geliyor ve biz onların stadyumlara ulaşımlarını sağlıyoruz buradan. 14 Temmuz Fransa'nın ulusal bayramı ve aynı gün Olimpiyat meşalesinin Yunanistan'dan başlayan yolculuğu Paris'e ulaşıyor. 15-16 Temmuz'da ben Pablo Neruda'ya yollanıyorum. Bize bu arada nerede çalışacağımız 2 gün öncesinden maille yollanıyor. Şu tarihlerde, şu mesaidesin ve şurada çalışacaksın. Lütfen yerinde ol diye. Burada ben hayatımda ilk defa sürücü koltuğuna orada oturdum. <laughs> Ehliyetim yok aslında. Ve araçlar şey böyle, işte hibrit, %100 elektrikli, akıllı araç falan dedikleri araçlar ve onunla anlaşmanız gerekiyor <laughs> arabanın bir ihtiyacı var mı diye. Birazcık zorlanmıştım ilk başlarda. 18 Temmuz'da Transport Mall açıldı. Çünkü 18 Temmuz'da sporcuların köye giriş yaptığı tarih aslında. Öncesinde sporcu yok. Sadece delegasyonlar geliyor. Köyün içinde her ülke için bir apartman var ve delegasyonlar gelip sporcular gelmeden önce binaları onlara hazır ediyorlar. Bir eksik var mı, sporcum burada rahat edecek mi diye ve süslüyorlar binaların dışını kendi ülkelerinin bayraklarıyla ya da işte daha böyle geleneksel süslerle, kendilerine bağlı tamamen. Transport Mall'da sporcular giriş yaptıktan sonra açılıyor ve ben oraya bir kere atandıktan sonra 13 Ağustos'a kadar, son iş günüme kadar Transport Mall'da kaldım. Bir daha görev değişikliği yaşamadım. İyi ki de kalmışım <laughs> çünkü işin en heyecanlı yeri orası aslında. Transport Mall çok büyük bir yer, göstereceğim yine. Aynı gün Team Türkiye'nin köye giriş yaptığını öğrendim ve hemen aramaya çıktım. <laughs> Bizim binamız nerede diye ama bulamadım. Çünkü girdikleri anda direkt süslemediler büyük ihtimal, binayı bulamadım. 19 Temmuz'da binayı buldum ama bu sefer de iş çıkışı gittiğim için akşam olmuştu. <laughs> İnsanlar uyumuştu büyük ihtimal. Kimseyi bulamadım.
20 Temmuz'da dedim ki erkenden gideceğim ve tanışacağım kim varsa artık. Gittim erkenden, binaya da girdim. Merhaba, hoş geldiniz dedim. İçi de doluydu. Aa, Türkçe mi biliyorsun <laughs> dediler. Evet dedim, Türkçe biliyorum çünkü Türk'üm. Bayağı şaşırdılar çünkü ben uzun bir süre köydeki tek Türk çalışandım. Başka yoktu. Olimpiyatlar başladığında, yani yarışlar başladığında bir tane arkadaşımız daha geldi Türk. İki kişi olduk. Yani bildiğim kadarıyla <laughs> öyle diyeyim. İki kişi olduk köyde. Sonra o gitti. Sonra ben yine tek kaldım. O yüzden Türkiye'de bizi gerçekten kucak açtı. Ve ben o tarihten sonra istediğim her an bizim binaya girip çıktım istediğim gibi. Baklavalar, <laughs> çaylar. Bizimkiler bayağı hazırlıklı gelmişti yani. Ve o gün yine Milli Olimpiyat Komitemizden Muzaffer abi bana ilk pinlerimi verdi. Nerede onlar? <laughs> Şurada bir de. Şunlar. Türkiye'nin ilk pinlerini verdi ve benim pin toplama maceramı başlatmış oldu. Bu pinlerde her ülkenin kendi pini var. Ve aslında atletler arasında değiştirsin ve anı kalsın birbirlerinde diye. Ama olur da bize de acırlarsa <laughs> hediye anı kalsın diye veriyorlar. Normalde gönüllülere vermeyi tercih etmiyorlar pek. Burası Transport Mall. Böyle devasa bir otobüs garı, hatta bir kısmı da gözükmüyor. Burası bahsettiğim katlı otopark. Burası da işte Transport Mall'daki A peronunun 10. durağı. Buradan gördüğünüz gibi takım otobüsleri kalkıyormuş ve sizin yapmanız gereken şey oraya gelen otobüs doğru yere mi gidiyor? Gelen yolcu doğru yere mi gidiyor? Bundan emin olmak. Çünkü yoksa basketbol oyuncusunu futbol sahasına da yollayabilirsiniz. Böyle şeyler yapmamanız gerekiyor. O da Pablo Neruda'da bizim Türkiye'nin aracına denk gelmiştim. Çekmek istedim. Bu yine Transport Mall'un günlük bir listesi. B peronundan 324 tane otobüs kaldırmışız o gün mesela. Gerçekten yoğun bir iş. Bu da otobüsleri bizden bantlamamız isteniyor. Bu bir güvenlik önlemi aslında. Ben bununla ilgili bir sonraki olimpiyatlar Los Angeles'ta 2028'de ve onların ekibi geldi oraya. Birazcık gözlemlemek için burada ne dönüyor diye. Onlara ben bir röportaj vermiştim. Oradayken bundan bahsettim. Güvenlik amaçlı bu stickerler. Biz otobüse yolcuları doldurduktan sonra herhangi açılabilir her yeri, kapıdır, camdır, işte o benzin kapaklarıdır vesaire bantlıyoruz. Bu demek oluyor ki eğer yolda herhangi bir bant yırtılırsa demek ki yolda bu otobüse bir şey olmuş. Yani ya biri inmiş ya biri binmiş, durdurulmuş belki. O yüzden stadyuma ulaştığında tekrar bir güvenlik kontrolünden geçmesi gerekiyor. Ama hiçbir bantta yırtık yoksa demek ki el değmeden zaten bizim yolladığımız gibi ulaşmış demek.
Burası Transport Mall'da bir kaos anı. <laughs> C12'ye bir otobüs gecikmiş. C12'nin yolcularıyla bir sonraki otobüsün yolcularının yığılma yaşadığını görüyorsunuz ve böyle durumlarda otobüse ilk kimin bineceğini ve etraftaki yolcuları sakinleştirme görevini siz üstleniyorsunuz. Sonra birazcık hızlanayım. 23 Temmuz'da 100 kişilik bir Türk kafilesi köye giriş yaptı. Benim o gün aslında izin günümdü. Ama yine de onları karşılamak için köye gittim. İyi ki de gitmişim. Çok tatlı bir ortamdı. 25 Temmuz'da gönüllülere bir motivasyon partisi verildi. Çünkü 26 Temmuz'da açılış seremonisini gerçekleştirdik. Açılış da yoğun yağmur altındaydı. Belki <laughs> görmüşsünüzdür. Mahvolduk. Yani gerçekten çok zordu. 30 Temmuz'da Oleg Verniayev'le tatlı bir tanışma yaşadık ama ondan şimdi bahsetmeyeceğim. 7 Ağustos'ta ben yine <laughs> Paris'in hava şartları <laughs> ve olimpiyat üniformamız beni korumaya yetmedi. Ve çok üşüyordum. Gerçekten yine bir fırtına altındaydık. Çok üşüyordum. Bizim bir tane sporcumuz bana kendi olimpiyat ceketini verdi. Bu böyle olur ya işte futbol maçlarından önce marş okunurken <laughs> sporcularımız çocuklara verir ceketini. Aynı onun gibi iç ısıtan bir anda bizim için. 9 Ağustos'ta LeBron James'in antrenmanlarda <laughs> kullandığı basketbol topunu köye getirdiler. Dokunalım falan <laughs> diye. Dokundum ben de. <laughs> 11 Ağustos'ta kapanış seremonisini gerçekleştirdik ve olimpiyat macerası böylece bitmiş oldu. 13 Ağustos'ta son kez olimpiyatlar için işe gittim ve 5 günlük bir tatile çıktım ben de. Burada bu benim birazcık öznel bir öne çıkanlar <laughs> listem olimpiyatlar için. Simone Biles yine biliyorsunuzdur, Amerikalı bir jimnastikçi. Jimnastikçiler gerçekten çok küçük, <laughs> minik insanlar ama Simone ne zaman Transport Mall'a gelse biz hepimiz kaskatı kesilirdik. O gelip geçene kadar nefes bile alamazdık çünkü küçücük ama böyle yaydığı gerginlik ve korku bambaşkaydı. Hiç kafasını kaldırıp da bakmazdı zaten. Bir gün bir bakış attı bize. <laughs> Biz o günden sonra hiçbir daha gelince böyle kafamızı falan çeviriyorduk. Sen geçip git <laughs> otobüsüne bin diye. Oleg Verniayev yine benim için yeri başka. Ferhat Arıcan tanıştığım ilk Türk atlet benim. Sporcularımızdan ilk Ferhat Arıcan'la tanışmıştım ve onunla Transport Mall'un içinde tanıştık. Bize diyorlar ki eğer kendi ülkenizden bir sporcu falan görürseniz peşinden koşmayın. <laughs> Kendi ülkemden bir sporcu görüp peşinden koştum. Ama yine de mesai saatleri içindeyiz diye İngilizce yaptım <laughs> bunu. Team Turkey dedim arkalarından. Sadece o ve yanında da koçu vardı. Döndüler onlar da evet dediler. İngilizce konuşuyoruz bir de.
Ben de dedim ki, ben de <laughs> hoş geldiniz dedim. Sonra bir şaşırdılar. Sonra işte adımı falan okudu. Oradan Türk olduğumu anladı. Kız Allah seni <laughs> bir de me too diyorsun deyip beni azarlamıştı orada biraz. Sonra gittiler, antrenmanlarını yaptılar ve takımca döndüklerinde köye beni takımına da tanıttı. Bu Şeyma dedi, işte bir ihtiyacınız olursa burada, onun bir ihtiyacı olursa da biz buradayız dedi. Çok gerçekten bizim sporcularımızla içimiz rahat bir şekilde gurur duyabiliriz. Çünkü benim yani bazı anlar oluyordu ve diyordum ki bu insan bir ülkenin <laughs> gurur kaynağı olmamalı aslında. Kuzey Tunçelli yine bahsetmek istiyorum çünkü disiplini çok yüksek ve yaşı çok genç bir sporcu aslında. Her sabah 9 otobüsüne tek başına biniyordu ve yarışı bittikten sonra bile o havuza gidiyordu ve antrenmanını yapıp öyle dönüyordu. Buna rağmen, yani yaşının küçüklüğüne rağmen gerçekten ondaki azim çoğu insanda yok diye düşünüyorum. Bence çok umut vadeden, ya bu benim dememe bakmıyor tabii ama gerçekten umut vadeden bir sporcumuz bence. Henrik yine Norveçli bir sporcu, yüzücü ama onu Muffin Man olarak tanıyor olabilirsiniz. Olimpiyat köyünde muffinler yapılıyordu ve kendisi bu muffinleri öve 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 gündem etti. <laughs> Merak ettiyseniz eğer herhangi bir ıslak kek, gerçekten hiçbir olayı yok aslında. Duplantis yine tanışmadım. <laughs> Duplantis'le hiç görmedim onu, tanışmadım ama yine olayın çok medyatik isimlerinden biriydi. Yusuf Dikeç. Ne desem hakkında bilmiyorum ama esti geçti yani köyden. Ben onunla da tanışamadım çünkü sadece yarışa geldi. Bir gece kaldı köyde ve geri döndü. O yüzden tanışma fırsatımız olmadı ama onun o performansından sonra köyde herkes meşhur pozu yaparak geziyordu. Herkes ama inanılmaz bir etkisi vardı. Karton yatak. <laughs> Bunu da ben nasılsın Şeyma, iyi misinden çok karton yataklar gerçek mi Şeyma sorusu alıyordum. Evet gerçek. Bildiğiniz teknoloji tasarım projesi gibi mukavvadan yataklarda yattı sporcular. Böylece paralimpik maceramıza başlıyoruz. Paralimpik'ten çok kısa bahsedeceğim çünkü birazcık vaktimiz de yok. 19 Ağustos'ta işe başladım 5 günlük bir tatilin ardından. O gün daha ulaşım ekibi çalışmaya başlamamıştı bile. Ben de köyde konaklama takımına yardımcı olur musun dediler. Oldum. Böyle oda oda gezip odaların bir eksiği gediği var mı bakmamızı istiyorlar yani. 21-22 Ağustos'ta tekrar Pablo Neruda'ya döndüm. Ve Pablo Neruda'ya döndüğümde olimpiyatlardan sonra araçlar o kadar kötü haldeydi ki çoğunun camı kırılmış, işte aynası çıkmış, bagajı bozulmuş, artık kapanmıyor, koltukları kırılmış, içinde eşya bırakmışlar vesaire. Onlarla uğraştık bayağı ve artık Paralimpiklere geçtiğimiz için bu tekerlekli sandalyeler ve araçlar arasında bir eğitim verdiler bize. İşte nasıl yerleştiririz, rampayı nasıl açarız gibi. Sonra bir klinik maceram oldu, zehirlendim. <laughs> Bir böcek tarafından ısırıldım, vücudumun her yeri. Ve gerçekten işte örümcek adama mı dönüşüyorsun <laughs> esprileri yapıyorduk ama benim kahkahalarım ağlamayla sonuçlanıyor, korkuyorum çünkü. <laughs> Sonra 28 Ağustos'ta açılış seremonisini gerçekleştirdik. Böylece Paralimpiklere başlamış olduk. 30 Ağustos'ta ben bir arkadaşımın verdiği bilet sayesinde velodromda para bisiklet yarışlarını izledim ve çok etkileyiciydi. Çünkü insanların ya tek bacağı var ya o da yok. Protez bacakları var ya da kolları yok. Ama buna rağmen bisiklet yarışındalar ve o gün yaklaşık 5-6 kere falan dünya rekoru kırıldı. Çok etkileyiciydi. 2 Eylül'de yine Olimpiyat Komitesi'nin bize sağladığı biletler vardı, ücretsiz. Yani çabamızın karşılığı olarak olimpiyatlardaki. Siz kendi müsait olduğunuz günü seçiyordunuz ve Stade de France'da atletizm izleyeceksiniz. Ben de 2 Eylül'ü seçmiştim mesaimle çakışmadığı için. O gün Aysel Önner, bizim koşucumuz, dünya rekoru kırdı ve ben buna kendi gözlerimle tanık olabildim. Çok gurur vericiydi yine. 8 Eylül'de kapanış seremonisiyle Paralimpikleri de bitirdik. 10 Eylül benim son iş günümdü. 11 Eylül'de aslında hiçbir gönüllünün <laughs> köyde olmaması beklenirken ben köydeydim. Çünkü takımımla artık 2,5 ayın sonunda iyi bir iletişimdeydik. Ve ortalığı toplamak için falan hani o son günü köyde geçirmeyi hak ettiğimi <laughs> düşündüler sanırım. Ya da sadece yardım gerekiyordu, bilmiyorum. Köye çağırdılar beni yani. 14 Eylül'de Şanzelize'de Paris 24 için çalışan herkesin davetli olduğu bir geçit töreni düzenlendi. Halk da katıldı ama tabii içinde değil dışında. Biz alkışlatıldık halka. <laughs> O da çok etkileyici bir andı çünkü Fransa'nın paralimpik sporcuları da işin içindeydi. Ve o geçit töreniyle birlikte olimpiyatlar şehri tamamen terk etmiş oldu. Ben de 18 Eylül'de şehri terk ettim. Ve böylece maceram bitti. Birazcık görseller falan var köyün içinden. Burası sporcuların yemek yediği yemekhanenin girişi. Yine her ülkenin bayrağı asılı. Bu Ukrayna'nın binasında çizilmiş bir resim. Yani ben ne zaman önünden geçsem böyle bir durup bakıyordum. O yüzden koymak istedim. Bu yemekler yine <laughs> meşhur muffin.
Bu Türkiye'nin Paralimpik kapanış töreninde yönlendirme levhası. Bu da LeBron <laughs> James'in topu. Bu Phryge'ler yine köyün içinde her an her yerden çıkabiliyorlardı. Şehrin içinde de öyle. Maskotumuz. Karton yataklarla yine bir oda görüntüsü. Birazcık Team Türkiye. Bu ceket, <laughs> bu olimpiyat binamız. Bu da paralimpikler için kullandığımız bina. Voleybol takımımız. Mete Gazoz Paris'te bile bir Türk bayrağıyla Türk çayı içebiliyor. Bu da bizim binamızın dışında böyle ne diyeyim ekran görüntüsü vardı ve orada sürekli bizim sporcularımızın görüntüleri yansıtılıyordu. Böyle başarılarımız falan. Bu ekran sistemi başka hiçbir binada yoktu. Sadece Türkiye'de vardı. Yine açılış gününden görüntüler. Yağmurluk var hepsinde çünkü anlattığım gibi ve o kadar ıslanmasına rağmen bizim bayrak yine dimdik. <laughs> Bence bu bile gurur duymamıza yeter. Yine açılış seremonisinden görüntüler. Daha ıslanmamışlar herhalde o zaman. Ben seremoniye falan gitmedim bu arada. Yani olimpiyatın köyünün içindeydim ama olimpiyatlara sizden daha uzak olabilirim. Hiçbir şeyden haberim olmuyordu çünkü gerçekten yoğun bir tempoda çalışıyorduk. Ve böyle ben mesela Yusuf Dikeç'in olayını bile başkalarından <laughs> öğrendim dedim. Ne yapmışız acaba? Yine maçlardan görüntüler. Kapanış töreni. Paralimpik takımımız. Paralimpikler tamamen bambaşka bir deneyimdi benim için. Yani olimpiyatlarda sanki tamam ben gerçekten burada bu insanlara hizmet etmek zorundayım gibi hissediyorum. Çünkü olimpik sporcular biraz bu olayın yıldızı biziz ve sen de burada benim için çalışmak zorundasın gibi davranıyordu. Ama paralimpiklere geçtiğimizde paralimpik sporcularının gerçekten yaptığımız şey için bize minnet duyduğunu ve gerçekten hani her fırsatta teşekkür ettiklerine falan tanık oluyorduk ve bu bizim için de bambaşkaydı. Onların ortaya koyduğu efor da zaten çok başka. Fiziksel olarak da iş daha zorluydu. Tabii o rampayı oradan oraya taşıyorduk sürekli. Yine bizim Paralimpik'te de çok üstün bir başarı gösterdik bence bu yıl. Takdire şayandı.
Bu 2,5 ay benim için gerçekten yani çok bambaşka bir deneyimdi hayatımda. Oraya, ya yurt dışı hep başka bir deneyim oluyor ama ben orada yeterli olmasa da her ülkeden 100-200 kişi görmek yine de her millet hakkında bir fikir oluşturuyor kafanızda. Yani başka bilmiyorum, başka bir şekilde dünyayı bu kadar iyi anlayabilir miyim bilmiyorum. Ama gerçekten hayatımı başlı başına değiştiren bir olaydı. Bugün burada benim anılarımı sabırla <laughs> dinleyip tekrar yaşamama sebep olduğunuz için size de teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.